Herkese selamlar değerli dostlarım. Ben Salih Usta. Yine gece vakti bir antenimizin kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun. 90'lık Next Nexstar çanak antenimizin kurulumunu. Sinyalimizi göstermek istiyorum sizlere. Sinyalimizi görüyorsunuz. %95, %95. Sinyalimiz mükemmel. Bu şekilde bu sinyalle Digiturk, dsmart, Tivibu bütün cihazlarımızı sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde izleme olanağı sunarız. Müşterimizin daha önce kullandığı normal 70'lik dediğimiz ufak çanak anten burada tam gözükmüyor. Bu da yeni taktığımız delikli rüzgarı alıyor. Sıkıntısız bir şekilde kurulumumuzu gerçekleştirdik. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun. Kanalıma abone olun, videomu beğenin. Bana bu konuda destek olun. Manzaramızda mükemmel bir manzaramız var.